Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çantamda ne var videosu geldi. Bugün.
Bugün geldi ve çattı.
Ama Sena'yla. Sena'yla. Sena. İkinci kez üyemiz oluyor.
Ne yazık ki. İkinci kez ama.
Evet, ikinci kez. Bir videomuza daha gelmişti Ebrar'la. Yani.
Adem'le asıcı şey vardı ya.
Aynen ya. Sıçan bir tane. O.
Kurbağa.
Evet, kurbağa vardı. Ay.
Dengede kalma oyunuydu o.
Aynen.
Dur bir şey geldi. Geleceğim.
Oğlum gitmesene.
Bir şey koyuyordum.
Evet, bir şey koy.
Nerede koydum?
Tamam.
Hemen gelecek gene.
Senan gibi. Senan gibi.
Ha, ayağım oluyor yapıştı. <laughs> En sonunda bunun videosunu sakın bitirmeden bırakmayın. Burada parkur videosu var.
Evet. İkimiz de birer tane parkur yapacağız. Birer tane ama.
10 tane yapsak.
Tamam.
<laughs> 2 tane.
Hayır ya. Bak ikimiz de ikişer tane.
Beraber yapalım.
Tamam ikisi ama kim çekecek videoyu? <laughs>
Ana şuralara bir yerlere koyarız.
Hadi ya. Olmaz. Şey yapalım teker teker.
Tamam. Teker teker yapacağız.
Neyse. Onu sonra yaparız. Tamam. İlk önce burayı göstereceğiz. Şuraya. Bakın burayı açıyor.
Arkadaşlar aslında burada şey vardı, koptu.
Evet ya. Rozetim vardı bak. Çantanın hediyesiydi.
Kopmuş.
Bakın bu çantanın hediyesiydi ve çıktı bak. Sena'nın da, ben de iki tane Sena'ya vermiştim Sena'ya.
Islanmıştı. Seneye. <laughs>
Sena'ya. <laughs> Evet, Sena'ya vermiştim iki tane. Ve Sena'nın da biri çıktı. Evet, 5 TL var bir tane.
Arkadaşlar 5 TL'miz var. Sonra böyle bir oyuncak var.
Evet, şöyle uzay aracı. Ay aracı.
Böyle oyuncakları var.
Evet, şurada iki tane de araba var. Niyeyse okula araba götür. <laughs>
Onu bileceksin, gideceksin eve.
Evet, öyle gideceğim ben. O uzay aracıyla, ben o uzay aracıyla yapıyorum.
Şimdi buraya göstereyim mi? Buraya göstereyim.
Evet, zaten burada gözüküyor ama videoda gözükmüyor. <laughs>
Size gözüküyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, bakın şöyle kalemler var, lollipop. Lollipop. Bakın şöyle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Aa! <laughs> Hepsi açıldı. Birini açınca hepsi açıldı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buralara bunun
Evet, bir kere geldiğinde Sena'yı ben oraya koymuştum bu kalemleri. Bir şey çizmiştim.
ne söyle?
Ve oraya koymuştum. İşte Sena geldiğinde gerçekten lollipop sandı. <laughs> Ve yiyecekti az kalsın.
Evet.
Ben açmasam. Aa, burada bir tane daha renk kalmış lan.
Hangi renk?
O da yeşil.
Turkuaz.
Evet, yeşil bir tane koyu yeşil.
Su yeşili mi? Su yeşili.
Şöyle yeşil. Bakın arkadaşlar, yeşil.
Evet. Devam ediyoruz.
Evet, şimdi bunlar bitti. Zor yerlere geldik. Çok büyük yerlere. Burası çok da büyük değil çünkü içinde bu var sadece.
Ay, bu çok tatlı.
Sadece bu var. Başka bir şey yok.
ASMR.
Evet ya, çok güzel.
Ya çok tatlı. Ben diğer yerlere geçiyorum.
Çok güzel ya.
Sen onu göster. Ben buraya aşağı.
Evet.
Ve burada sadece bu var.
Arkadaşlar bunu çantamın içine koyuyorum çünkü yani çok büyük olduğu için çalıyorlar okulda bizim.
Serviste.
Evet, serviste falan çalıyorlar.
Biz ikimiz servisle gelip servisle gidiyoruz.
Evet, bazıları ben babamla gidiyorum.
Evet ya, bazıları eve babasıyla, bazıları da sabah giderken öğrenciyiz bu arada biz.
Evet. Evet, öğlen gidiyoruz.
Bu arada sabahları...
Çünkü evet, öğlen gidiyoruz çünkü bakın ortaokulda
Aa, bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Gel.
ne oldu?
Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey gösterdim.
Evet. Evet, bir şey söyledi.
Söyledim daha doğrusu.
Evet.
Böyle bir tane kalemimiz var.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz öğlen gidiyoruz çünkü okula öğlen gidiyoruz, akşam geliyoruz çünkü yani <laughs> ortaokulların yani okulu yıkılacak, yeni bir tane okul yapılacak.
Kahkaha. Söyledik ya. Evet. Bu arada şey Tücai.
O yüzden ortaokullar sabahları bizim okula gidiyor. Onlar gelince biz de okula gidiyoruz öğlen.
Evet. Onları servisten bırakıyorlar. Biz giderken onları bırakıyorlar evet.
Evet. Evet, serviste görüyoruz onları.
Evet.
Evet, bunu da koyayım.
Gösterdim.
Oğlum o burada değil.
Ha.
O üstteydi.
Ha, pardon. Ah!
Özür.
Sen burada kapat. Şimdi en büyük yere geldik.
Hayır ya, öyle açma ya. Dur, hayır öyle değil, öyle değil.
Doğru. Ha, doğru.
Diğer fermuar nerede? Öyle açmayacağız.
Doğru.
Güzel açılışımızı yapacağız.
Tut.
Videodan önce çalıştık bir kere. O güzel açılışı. Bir dakika, şuraları kapatacağım, bekle.
Evet arkadaşlar.
Çok çalıştık o açılışı.
Evet.
Aslında bir kere çalıştık. Ne çoku?
<laughs>
Çoku. Bir dakika, şurayı da kapatacağım. Bekle. Evet.
Kapattık arkadaşlar.
Açıyoruz.
<laughs> Bunu denedik yani.
Evet. Evet, bunu bir kere denedik.
Şimdi resim defteri var.
Evet. <laughs> Bir dakika, ben göstereceğim. Sanatımı göstereceğim size. Tablomu, sanatsal tablomu göstereceğim size. Çok sanatsal.
Böyle bir dosya var. Bu İngilizce dosyası.
Evet. Evet, İngilizce dosyası.
İşte böyle.
Bakın arkadaşlar, sanatıma bakın. Arkadaşlar bakın, şurası normalde kahverengiydi.
Böyle.
Ve işte şu oldu.
Boyayım.
Evet. Su döküldü, o yüzden boyası silinmiş bakın. Çok güzel.
Daha yapar o ya.
Bir dakika, siz ekran görüntüsü alın. Yani ekran görüntüsü alın çekerken.
Çok güzel değil mi?
Bence de güzel ya.
Değil mi? Çok güzel oldu. Minecraft tablosu. Normalde dur, ben bundan bir tane daha yaptım değişiğine. Onu da göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Sen göstere koy diğerlerini.
Ay.
Evet, dosyayı koy.
Boya var böyle 12'li.
Dosyayı koy.
12'li boya var. Keçeli mi bu?
Evet, şurada bir tane daha oldu.
Keçeli mi bu?
Evet, keçeli.
Keçeli boya.
Stablo. Stablo. <laughs> Evet.
Böyle bu sürü.
Bakın ben buraya da yapmıştım ama burada çok uğraşmadım. Arkadaşlar bakın, Steve ve Alex'i çizdim. Minecraft filminden biliyorsunuzdur zaten.
Belki izlememişlerdir.
Belki izlemişlerdir. Minecraft dünyanın en çok satan oyunu çünkü. Bir dakika. Onu oraya koy. Aa, dur. Bu yedek yani yedek tahta kalemim. Heh. Bakın.
Bunu koyalım.
Kalemliğimi göstermiş miydim?
Göstermiştik.
Sen gösterdin mi? Ha, göstermedik ya kalemliğimi.
Göstermedi. Ama diğer...
Evet. Onu gösterdik de. Evet. Boyalar döküldü. Tamam, sen onları göster. Nerede lan kalemliğim? Aha bu.
Arkadaşlar durun bir ya. Çıktı gene.
Evet, kalem. Kalemler.
Kalemliğine göstersin. Bunu bence böyle bantla.
Evet. Evet, bantlayacağım onu. Evet arkadaşlar bakın. Bir dakika lan, benim bandım vardı sanırım bunda. Evet şöyle. Evet, diğerini göstereyim. Evet bu. Evet, bandım varmış. Ver bakayım, bantlayayım orayı.
Dur dur. Böyle yapıp buraya bırakıyorum.
Evet. Bence bu sadece buraya bantlayayım.
Diğer yerlere.
Bir dakika sen bir dur.
Arkadaşlar
Dur. Evet. Evet arkadaşlar, bu şöyle bir boya kalemi.
2 saat bunu yapmayı uğraştım yani.
Evet, bantladık burayı.
Artık dökmez.
Evet, artık dökülmeyecek. Ama burayı bantlamadım. Çünkü buradan yani boya kalemlerini alacağım. Ya bantlayayım.
Bence böyle burası altı ya, böyle koy.
Aslında yok ya.
Niye?
Düşündüm de pek mantıklı değil.
Hayır, böyle yap, böyle koy.
İşte ben zaten öyle koyuyorum.
Ama bu ha öyle mi koy?
<laughs> Çanta gitmiş.
Çanta ölmüş.
Aa, çanta gidiyor.
Arkadaşlar burası böyle göstermiştir belki.
Evet gösterdim. Orayı göstermiştim. Bandım varmış demiştim hatta.
Arkadaşlar normal dosyası böyle.
Evet, İngilizce dosyasını göstermiştik.
Evet.
Evet bakın şurada bir tane daha var. Evet orası da böyle. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Bakın burasında da böyle yedek bir tane kalem var.
Gösterdim. Burada gerçekten keçeli kalemler var.
Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar not defterini buraya koyuyorum.
Bunu ben okula götürüyorum. Şöyle yazıyor. Markası bu. Bu.
Fransa'dan geldi.
Evet, bize Fransa'dan geldi. Bana da geldi bu arada.
Kuzenlerimiz getirdi.
Evet.
Dur. Yanlış yere koydum.
Bu arada bana da geldi. O benim de kuzenim.
Evet, onun da var. Bu sadece benim çantam ya. Mantıken. Onun eşyaları benim çantamda.
Benim çantamda olsaydı keşke ya.
Aynen senin çantanı da yapardık. Sen kendini tanıştın, ben kendim.
Böyle kare bir defter.
Evet kareli defter. Ay yine. Aa, <laughs> yine aynı oldu ya.
Arkadaşlar boş verin. Böyle bir mavi defterimiz var. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya.
Evet bu Türkçe defterime. Evet Türkçeymiş.
Türkçe.
Evet şimdi bu da bu hayat bilgisi. Bakın şöyle gösterelim çıkartmadan.
Hayat bilgisi. Bu da İngilizce.
Hayatımızın bilgisi. Bu da İngilizimizin bilgisi.
İngilizce.
<laughs> Hayatımızın bilgisi, İngilizimizin bilgisi.
<laughs>
Neyse boş verin onu. Bana bakmayın siz.
İngilizce.
Evet.
Tamam bitti.
Burası bir dakika lan.
Bitti bitti.
Tahta kalemini göstermiş miyim?
Hı.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar bitti burası.
Evet. Dur lan benim. Evet kapanış. Kapanışa hiç çalışmadık. Bir dakika.
<laughs> Unuttuk.
Evet. Yapıyoruz. Ha, olmadı, dur bir dakika. Heh, tamam oldu. Oldu oldu.
Niye? Ortada mı?
Evet ortaya yaptım ben.
Arkadaşlar bitti ve bitti mi?
Hayır bitmedi.
Ha, bitmedi.
İki tane daha var. İki tane daha var. Bakın arkası.
Arkadaşlar sulu ama su da içinde yok.
Evet zaten görmüşsünüzdür. Evet sulu. Evet bakın biraz var. Ama çok az. Zaten hissettiriyor.
Su içti. Su içti sadece.
Evet içtim.
<laughs> Hala da içiyor. Şişecek ve patlayacak yakında.
<laughs> Ama çok güzel tadı. <laughs> Suyun tadı nasıl kötü olabilir ki? Tak sen bunu yerine.
Burası zor takılıyor.
Aynen çok zor takılıyor. Evet burada da bir şey var.
Takamıyorum.
Yani abone olmayanlara yapıştıracağım bir şey.
Cetvel. <laughs> Benimki
Abone olmayanlara cetvel.
yani tokatlayacak sizi.
Ne ya?
Gerçekten tokatlayacağım. <laughs>
Ne güzel fırlattım ama ya. Tam isabet oldu.
Dur be.
Dur bir dakika şöyle.
Ver be. Ver be.
<laughs> Baba.
Arkadaşlar burası çok gizli ama.
Evet.
Tabii ki buralardan gözükmüyor.
Benim bir tane arkadaşım var. Onun çantası da böyle. Ama onun burasında da fermuar var. Buraya da bir şey katabiliyor.
Oha.
Ben çok güzel. Bence buraya yerine burası olsaydı daha mantıklı olurdu.
Evet.
Aslında burası da olabilirdi yani burası buraya hiç yapamadan.
Aa, arkasına olabilirdi.
Evet, arkasına olabilirdi.
Tamamdır arkadaşlar.
Neyse.
Bu bitti ve diyebilirim.
Parkur.
Parkur geldi.
Evet, ben ilk önce Sena'yı çekeceğim.
Ben
Ben iki kere Sena yapsan iki kere ben yapayım.
göstereceğim.
Evet, iki kere Sena yapacak, iki kere ben yapacağım.
Nasıl olduğunu göreceksin.
Bir dakika başlama. Ben şurada bir tane daire var.
Şuradan.
Çek bakayım. Evet, orada daire var. Oradan başlıyor. Oğlum netleşmedi. Heh, netleşmiyor. Ha. Heh, netleşti. Tam netleştirmeyi başardım.
Arkadaşlar burası çok kötü.
Zoomluyorum seni.
Bunlar.
Zoomluyorum. Zoomluyorum. Zoomlayınca çok bulanık gözüküyor.
Hayır.
Evet, buradan böyle geçecek. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir tane bir şey
Buradan iki tane yol var. Birinde şuraya geç, diğerinde de buraya geç, tamam mı? Tamam, ilk önce buraya geçecek. Sonra evet arkadaşlar netleşmiyor.
dur. Arkadaşlar burada çok fazla kötü yapabilirim.
Netleşmiyor. Evet, netleşti, tamam. Evet.
Ama
Bakın oradan öyle geçiyor ve bakın arkadaşlar.
perdeye tutunuyor.
Evet, perdeye tutunup bakın şurada bir dakika göstereceğim sana, yapma. Bakın şurada şöyle şeyler var ya işte evet noktalar, çukurlar, işte onlara ayaklarını koyup zıplıyor öyle.
Bir düşeceğim. Noktalar. Ay. En mantıklısı burası.
Evet, çok eğlenceli bakın burası. <laughs>
Böyle hemen koyulabiliyor.
Evet, böyle çıkıyoruz.
Çıktık.
Ve yastığa basacağız şimdi. Yastığa basacak.
Arkadaşlar en çok eğlenceli.
Eğlenceli. Evet, bakın şimdi.
Bu arada bu benim şeyim.
İzleyin. Çek yedi.
Ceket.
Evet. Bu da benim şeyim. Kıyafetim.
<laughs>
Evet, şimdi tekrar yapacaksın. Değdin mi? Tam buraları bu çizgilere değmeden geçiyor. Şuradaki siyah çizgilere.
Bir daha başlayayım mı?
Tamam, tekrar yap.
Arkadaşlar bakın.
Görmedi çünkü. Evet, şuradaki çizgilere değmeden geçiyor.
Bu. 1, 2, 4, 5, 6, 7.
Aa, değiyordun. Değdin mi lan?
Hayır. 8, 1, 2, bir daha.
Evet, şimdi sen.
Ama başka yerden geçeceğim bu sefer.
Evet, bu sefer şuradan geçmek yerine buradan böyle geçecek. Ah, acıdı götüm. <laughs>
Ya çıkamıyorum.
Çıksana.
Abone olun, çıkayım yani.
Aynen, doğru diyor.
Başlat.
Evet arkadaşlar. Bir şeye baktık, yok bir şey. Ben şuradan oturup çekeyim.
Korkunçtu ama.
Evet biraz kaldı. Tuvalet kapısı açıldı kendi kendine.
Biz açmadık. Hiç kimse yok buradan.
Evet. Aynen tekiz.
Tek başımıza şey yapıyoruz.
Sadece alt katta var. Alt katlara babaannemgil var işte. Annemgil de orada değil. Ay, alt katta da yoklar sanırım. Gittiler yani şeye.
Evet, herkes gitti.
Ama belki gelmişler de olabilir.
Aşağıda da olabilir belki, bilmiyorum.
Gelmişler olabilir. Gelmişler olabilir ne ya?
Ama burada hiç kimse yok.
Evet.
Babasıyla yok. Yani.
Normalde babam oluyor ama artık yok işte.
Aşağı buradan buraya
Evet, oradan oradaki yastığa ben kalkayım. Evet, oradan da oraya. Burası da eğlenceli bak. Eğlenceli ikinci yer ve eğlenceli birinci yer.
düşüyordu.
Zıpla hadi.
Değil mi?
Aynen düşüyordun orada.
Böyle yapınca tabii ki buraya böyle tutunuyorsunuz.
Ben tutunmak istemiyorum ya. Ama illa ki elim oraya gidiyor.
Benim de.
Beynim illa ki oraya bir şey işte komut veriyor ve gidiyor.
İstiyor oraya, istiyor.
Evet, ben istemesem de beynim istiyor.
İkinci yer.
Evet. İkinciyi de yaptığına göre.
Şimdi Görkem'i yapacağız.
Evet, al bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Görkem yapıyor.
Ben yapacağım ve sen burayı göstermeyi unuttuk. Sena burayı yaptı.
Arkadaşlar bu arada şöyle çizgilere basmadan yapacağız.
Evet, ileriye basmadım. Evet.
Başlıyoruz. Zoomluyoruz. Göremiyorum seni. Çok fazla zoomlamışım ki.
Aa.
Kapattım zoomlamayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben bu sefer ilk önce buradan geçeceğim.
Tamam. Arkadaşlar göstermişizdir.
Tamam. Oraya koymayacağım elimi. Benim oraya illa bir komut veriyor.
<laughs> Şuraya.
Koymadım.
<laughs> Başlayalım.
Tamam.
<laughs>
Artık beynimin komutlarından kurtuldum.
Arkadaşlar burası çok eğlenceli bir yer. Tamamdır. <laughs> Ölmüş taklidi yapıyordu.
Kafam buraya koymak çok iyi.
Arkadaşlar bu arada Görkem şu an bana bir kere şey yapıyorduk, parkur yapıyorduk.
Evet.
Bir bana ölü taklidi yapacaktı. Üstüne atlayacağım dedim.
Evet. Öyle taklidi yapıyordum burada. Öyle taklidi yapacaktım.
Yatmıştı.
Ve benim üstüme atlayacağım dedi. Üstüne atlayacağım dedi. Ve
Bir an gerildi.
evet. Ben de hemen evet.
Arkadaşlar bu arada şu çizgilerden basmayacağız.
Evet, basmadım zaten. Ben söylemiştim ona. Evet.
Şimdi bir daha yapıyoruz.
Evet.
Tamamdır.
Ayaklarım dairede görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Zıplıyorum. Zıpladım zaten.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, çintire basmayı
Evet. Zil tuşuna basmayı
olun. Abone olun, like atın. Her şey olmuyor.
unutmayın.
Abone ol, ailem ol yani.
Bu sefer bunu yapacağım.
Abone ol, ailem ol.
Aynen. Abone olun ve ailemize katılın.
Evet. Ailemiz ol. Lan yapmadın.
Aa, harbiden unutmuşum.
Unuttu arkadaşlar. Ben hiç unutmadım.
Özür dilerim.
Burası.
Tam değdim.
Tamam.
Bastım görüyorsunuz.
Basmak şart değil oralara. Aslında.
Tamam, elimi yine dokundurmayacağım.
Bir kez daha yapalım ben.
Evet yapalım. İkimiz de birer kez daha yapalım. Sonra bitirelim.
Tamam arkadaşlar.
Bu çok eğlenceli.
Hadi. Bu çok eğlenceli bak ya.
Evet. En eğlencelisi geliyor.
Hadi. Zoomluyoruz. Üstüne atlayacağız.
Niye o kadar zıpladın?
Zıplamadım daha.
Televizyondan görüyorum ne kadar zıpladın.
Zoomlayamıyorum ki. Ha, zoomladım.
Tamam basmıyorum. Basmadım. Aa basıyordum. Tamam.
Basmıyor.
<laughs>
Derken basma.
Bitti. Şimdi birer tur daha yapacağız ikimiz de. Bu sefer ilk ben yapayım.
Tamam. Arkadaşlar gene yapıyoruz.
Evet ilk ben yapıyorum yine.
Mola verelim mi?
Yok ya bence vermeyelim. Zaten hemen zaten sen de yapacağım, bitecek video.
Du du du.
Aa.
Zoomlayalım arkadaşlar. Zoomladık.
Aa, aa.
Düşüyordu.
Tamam. Ben bu sefer hangisini seçeceğim biliyor musunuz? Burası çok kolay.
En üstteki.
Ben zor yerleri istiyorum. O yüzden burayı seçeceğim.
İstediğimiz yerden geçebiliriz aslında.
Evet istediğimiz yerden geçebiliriz. Evet. Yaptım.
Belki zorları istiyoruz.
Evet ben zorları istiyorum.
İki göz zorları şey yapabilirsin.
Aa.
<laughs> Yapıyoruz. Yapıyoruz bakın ayağı. <laughs>
Video dur. Dur videoyu.
Evet arkadaşlar bir kişi geldi.
Tekrar zıplayacağım. Biz yine bir şeye baktık.
Yine bir şeye baktık. Atladı.
Evet o değiyor. Değmemişim. Tamam.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Evet. Şimdi sen yapıyorsun.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Kameraman.
Bu arada bir kere daha yapacaktık ama bir kişi geldi.
Kameraman olarak zoomluyorum. Evet.
Annem geldi yani. Yine başlıyoruz. Ay. Artık tutmuyor ayaklarım.
Benim de çok yoruldum.
Mola versek.
Zaten bitiyor ya. Sen de yapacağım, bitecek bu kadar.
Ben o taraftan geçmek istiyorum.
Sen oradan mı geçeceksin?
Evet. Ama geçemem.
Oraya zıpla hemen. Ay.
Ben buradan böyle desem düşüyorum.
Ben daha sarmamı bitirmedim.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ana ben oraya atlamadım.
Aa harbi lan.
Her şeyi korkutuyoruz ya.
Harbi lan diyorum ben de hep. Harbi lan. <laughs> Harbi lan.
Dokunmayacağım o koltuğa. Dokunmadım. Dokunmadım ama çok korkunçtu.
Aynen çok eğlenceli ama.
Korkunç olmasa da bir enteresan. Evet arkadaşlar.
Evet. Şuraya yapacağım.
Aa, unuttum.
Aa değiyordun. Değdin bile.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Evet. Dur bir dakika.
Kameraya göstersin. Arkadaşlar video bitti.
Bye bye.
Görüşürüz.
Aa, bye bye.